Baba ben geldim.
İyi bok yedin.
Selamünaleyküm baba, ne yapıyorsun?
Sana ne lan dümbük? Bu manyağı da mı getirdin lan?
İskender getirdik sana. Hadi soğumadan ye.
İskender'i hangi dişle ısıracağım? Götümle mi ısıracağım? Ağzımda diş mi var? Salak!
Baba bırak Allah aşkına şu sigarayı ya.
Lan ben!
Ya öleceğiz sigara içmekten ya.
Allah Allah! Ölürsen bir kürek toprak atacaksın. İçin en iyi. Tantana yapıp durma lan başımda. Benim şundan başka zevkim mi var lan?
Doktor ne dedi öksürüğüne?
Başını çevir öteki tarafa öksür, suratıma geliyor dedi pezevenk.
Ya niye gitmiyorsun baba doktora ya? Niye ya, niye? Hadi ben götüreyim seni. Hadi kalk, hadi.
Ulan git! Bir tane İskender getirdim burnumdan getirme. Yemiyorum hadi git ya. Yavaş gitme. Gözümden de kan gelecek pezevenk.
Lan kanamalı hastamız var, yol verin lan! Lan!
Ne yapıyorsun lan?
Lan dörtlüler yanıyor, görmüyor musun hayvan?
Neyi görmüyor musun lan? Kim veriyor lan size emniyeti?
Hasta etmeyin lan adamı!
Nil.
Ulan aşağı indirme beni!
Nil.
İn lan arabadan.
Nil ne yapıyorsun?
İneceksin. O arabadan ineceksin lan. İn lan arabadan.
Nil ne yapıyorsun ya?
İn de gel. İn de geleceksin lan.
Ya tamam sen de uzatma, hadi yürü be.
Ulan neyi uzatacağım, hasta etmeyin adamı lan! Gene gelin!
Ne basıyorsun lan? Ne basıyorsun? Senin orospu diyen okunaklı dudaklarını patlatırım ben. Hafif. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Manyak! İmdat! Kurtarın manyak bu kadın! Ne dedin lan sen?
Nil.
Ne diyorsun kızım?
Nil bırak, ne yapıyorsun?
Geri zekalı.
Bir sakin ol kızım, bir relax ya.
Manyak ne dedi duymadın mı? Orospu dedi.
Kepaze ettin bizi yolun ortasında ya, Allah Allah. Tırsıyorum artık, tırsıyorum senden. Mahalle abisi gibi davranıyorsun be. Birazcık kadın ol ya.